Sevgili Dr. Paw Pati dostlarımız, bugün sizlere Dr. Paw Derma H köpekler için tüy ve cilt sağlığı destekleyici çiğnenebilir tabletlerden bahsedeceğim. Evcil köpeklerin genellikle sağlıklı olup olmadığını tüylerinden anlıyoruz. Tüylerinin kabarık olması, tüylerinin canlı olması ve dolgun olması aslında köpeklerimizin sağlık belirtilerinin başında geliyor. Bunun için de çiğnenebilir tabletlerimizden yararlanabilirsiniz. Köpeklerinizin daha canlı tüylere ve daha sağlıklı cilde sahip olabilmesi için. Şimdi bu ürünün içeriğindeki yem maddelerinden bahsedeceğim. Tavuk unu, sorgum unu, gliserin, aspir yağı, keten tohumu yağı, omega 3, 6, hidrolize kolajen ve pektin bulunmaktadır. Bunun içerisinde de sorgum unu kullanılmıştır. Yulaf unundan ziyade glutensiz bir un olduğu için sorgum unu bu ürünümüzde kullanılmıştır. Sizlere içeriğinden bahsettim. Kullanım şeklinden bahsetmek istiyorum. Bu ürünümüzde diğer ürünlerde de olduğu gibi 3 ay ve üzeri yaş grupları için bu tabletleri kullanabilirsiniz. Kilogram bazlı olarak ise 0-10 kilograma kadar günde bir tablet kullanabilirsiniz. Eğer 10 kilonun üzerinde ise her 10 kilo içinde ekstradan bir tablet daha günlük olarak ekleyebilirsiniz. Ürünlerimizde FDA ve GMP sertifikaları mevcut. Ürünlerimizi gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ürünlerimizi Trendyol, hepsi burada, N11 ve Amazon mağazalarımızdan satın alabilirsiniz. drpawtr.com üzerinden ürünlerimizi inceleyebilirsiniz ve incelediğiniz ürünleri de kolay bir şekilde satın alabilirsiniz. Aklınızda olan herhangi bir soruyu ister videonun altına, isterseniz de web sitemizde bulunan iletişim kısmına veya WhatsApp tarafına da bizlere gereken bütün soruları sorabilirsiniz.